Merhaba arkadaşlar, Minecraft Hunger Games'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Osman'la beraber bugün Hunger Games oynayacağız.
Hadi canım.
Hadi canım.
Lan.
Şuradan kesin yardıramayacağım, suya düşeceğim bak.
Bak bak. İzle izle.
Bakayım. Lan abi suya düş.
Başladı. Hadi koştur koştur, ben buldum. Koşturayım koşturayım. Oha o, o dadanmayın lütfen, gel gel bu taraftan.
Neredesin?
Gel al şunu.
Lan.
Oha lan, altın kafalık bulmuş.
<laughs> bir, bir tane de ta, iki tane de tahta kılıcım var, al birini.
Gel gel ver ver.
Gel gel şurada. Attım.
Gel lan.
Hay hayırlı chest'e gelmişim.
Aynen. Şurada adam var. Onu öldüren. Aha chest de var.
Ha.
Dur.
Oha adama bak, adama bak.
Nerede lan? Gel gel bu tarafta adamlar. Bana mı vurdun?
O. Hayır.
Oha lan bu ne? Şşş.
Oha.
<laughs> Yedim lan, gitti altın boşa. Gel gel.
Gerizekalı. Oğlum altında uç da gelmiyor muydu?
Ne?
Altında uç da gelmiyor.
Oğlum şimşeklerden duyulmuyor ses. Neredesin oğlum? Ya sus kar şimşek. Heh. Bak ne lazım sana?
Bana gövde bir de pantolon lazım.
He pantolon. Al.
Ha.
Attım. Aha adam var şurada, ben onu öldüreceğim.
Oğlum pantolon gelmiyor. Gelsene.
Lan adam adam. Oğlum kılıçlı. Gel gel ikimiz de alak. Şuna. Aha dal dal. <laughs> İşte ben.
Ha adam. Oo! Lan adam geliyor.
Adam hayır.
Adam geliyor, ben kaçtım.
Hayır oğlum. Şş, kaçma lan. Bana ver demiri. Senin altın var. At demiri.
Oğlum dur. Al. Al. Oğlum adamdan manyak korktum lan. Canım azdı.
Dur sana gövdelik mi lazım? Ne yazık ki.
Bir de yemek lazım bana, yemek. Aha. Çünkü canım çok az.
Hadi ya. Ben gözetlerim. Oğlum kılıç, tahta kılıçtan başka. Aha adam var orada, ben hemen dalıp geliyorum.
Sen dalma oğlum, bekle beni bekle.
Hadi lan. Arkası.
Oha, iki tane tahta taş kılıç çıktı.
Öldün mü lan?
Dur adam mı oraya? Yağız yardım et.
Lan ben de öleceğim. Kaç kaç.
Aynen biz kaçalım.
Ben kaçtım.
Ta taş kılıcı ver bana. Bana da ver.
Al, attım bak şurada. Oğlum yanında.
Bir canımız da olsun, ikimiz alırız şu adamı. Gel gide koyayım yavaş. Nereye kayboldu lan adam?
Benim canım
Ha şurada.
bilmiyorum ama canım az.
Yemek yedim mi?
Yedim.
Onur gel bebeğim.
Bekle dur.
Sen gel gari.
Ay işte ha Hugo sen.
<laughs> Hugo.
Oğlum gel. Oğlum gelsene, adam dalıyor.
Ne oldu? Dur geliyorum. Dön.
Oğlum öleceğim.
Tamam.
Helal. Helal.
Helal helal. Oğlum her yer doldu lan. Hep deri doldu bir de. Oha kırk iki tane okum var. Yayım yok lan. kırk iki tane okum var.
<laughs>
Yok lan. Ya da ben körüm göremiyorum. Şuraya da bakalım. Oğlum ayrılma yanımdan bak. Sonra ölüyor. Gel gel.
Oğlum az önce harbiden ölüyordum. Öküz gibi kaçtım valla.
<laughs> Göt korkusu.
<laughs> Aa chest chest.
Baktım baktım.
Bu mapta çok chest vardı hatırladığım kadarıyla.
He. Nasıl öldüydük lan biz?
Hatır...
Ya kazandıydık. Sen mi kazanmış? Oğlum
Hayır hayır bu mapta öldüydük biz.
Ha diamond kılıç. Aha adam var. Gel gel şunu hallederiz. Sen öbür taraftan ben bu taraf. Kaçıyor.
Ben gidiyorum.
Oo!
Oğlum herkes almaya başladık. Dört kişi kaldı. İkisi biziz zaten.
Kesin bir diamond kılıçlı yine bizi öldürecek.
<laughs> Eminim. Oha benim gövdem boşmuş lan.
Oğlum yirmi yedi tane balığım var lan. <laughs> Dur yayım yok. Gerçekten yok. elli dört tane okum var lan.
<laughs>
Gel ortaya doğru gidelim. Bir de benim o...
Aa karpuz karpuz yemek.
Lan aman ne olacak ya. Ben yemek mi istiyor?
Aa dur gel gel ip bul. Yay yapmak için ip buldum.
He? <laughs> Ortada chest.
Ama kırılmıyor.
Aynen boş ver, ortaya doğru gel gidelim.
Bende çubuk da vardı da.
Oğlum videoda görmüşümdür oğlum. Benim yarı candan ölüyorum lan ben.
Oğlum orada sen de e, biraz geriden geldin sen. Çünkü ben orada yandan yandan sana çakıyordum.
Aha adam var, ortaya doğru gidiyor.
Değil mi?
Koş koş.
Lan logo bak.
Aa kaçtı kaçtı, salla bence.
Ya gel gel oğlum ya. Zaten kaç kişi kaldık? Bak yine mapın yarısı gözükmüyor. O chest'e bakarken dalacağım. Oğlum dur gari salak. Bendesin hadi. Lan sana <laughs> daldım. Oha adam ama.
Oha oğlum. Hileli lan. Oha öldü.
<laughs>
Öldü. <laughs> Lan ne oldu lan öyle?
Oğlum her itemi aldım lan. Yay var mıymış?
Osman baksana bir Osman.
Oğlum bu <laughs> pantolonu bari ver lan.
Al.
Al sana da deri.
<laughs> Hayır lan. Oğlum doldum. Aa yay buldum lan ya. İki tane yay var. Al.
Birini ver. Al şunu. Dur. Al şunu.
Aha. Aha.
Yeah. İşte biz. <laughs> Oğlum adam nerede? Kaç kişi kaldık? üç player kalmışız. Bir adam daha var. Ya da ikimiz kaldık sadece.
Yok üç kişi. Üç kişi yazıyordu. Biz bir kişiyi öldürdük. Ay dört.
Oğlum. Üçüncü kişi öldüyse ikimiz kaldık demektir.
Hayır dört kişi vardı. Biz birini öldürdük. Sen de
Ne?
biri bana vurdu gibi de belki düşmüş. Şu yayı da yanıma al. Oğlum envanter doldu. Gel, ben bir envanterim.
A- aynen dur şuraya denize derileri atam. Tahta kılıç her şeyi atam.
Aynen tahta kılıç üç dört beş tane mi ne tahta kılıç?
Altı tane vardı lan bende sanırım.
Ben oğlum benim önüme baksana sen bir.
<laughs>
Derileri görüyor musun önümdeki?
Aynen oğlum bir sürü var. Yanlış bir şey atma da bakalım. <laughs> Şimdi hepsini almak zorunda kalırız. Oğlum şimşek çakma galiba, bıktım ya. Gel şu taraftan gidelim ortaya doğru.
Oğlum bir de şimşek modla olmuyor muydu lan?
Ya oğlum, şimşek bir sana vurdu herhalde daha demin.
<laughs> Oğlum ya neyin kafası bu?
<laughs> Olamaz mı oğlum? Burada diamond kılıç mı yaptıydık? Ben de ikimiz kaldık ya, biraz bekleyen bakalım.
Osman.
Heh.
Dırıt dırıt.
Adam belki okur zanlar. <laughs>
<laughs> Mesaj gönderiyoruz.
Not yazdık oraya. Oğlum.
Neredesiniz ulan?
Ol. <laughs>
<laughs>
Oğlum ta gözümden ok yedim lan.
Yok, kafasının arkasından yedi. Kafanın arkasından. Onu tam tepeye atacaktım.
<laughs>
<laughs> Kafana sokmasaydın. Dur. Adam mı gördüm sanki? A
Bir adam gördüm sanki.
Kimdi lan o?
Tweet'iydi herhalde.
He, evet, tweet'i. Bir kedi gördüm sanki.
<laughs> Ender incisi lazım mı?
He, lazım bir tane versen iyi.
Üç tane var bende.
İyi, iki tane ver.
<laughs>
<laughs> Oha, ben acıkmışım lan.
Oğlum ben emin değilim. Bence de ikimiz kaldık ama birbirimize dalacağız şimdi. Belki adam çıkacak, o kazanacak.
<laughs> İşte oğlum, ondan korkuyorum ben de. Şöyle
Oğlum burası nasıl buz oldu lan?
ben de anlamıştım. Ne yapak diyor ya. <laughs> Düt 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 düt. Düt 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 düt. <laughs> Şey hatırladım.
Fışt fışt fışt.
T R T hoş geldiniz. <laughs> O adam lan adam.
Fışt.
Şş, adam. Yardım et. Öldüm lan kız.
Ben de öldüm lan.
Nasıl öldün?
İkiye bir adama yenildik.
Ya ezik seni ya. Oğlum ben adamın yarı, yarısından fazlasını götürdüm zaten.
Yalnız adam bana bir çaktı, ben öldüm, ben de anlamadım yani.
He, bunda da sende oldu. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Sen.
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere, hoşçakalın.